Merhaba, günlerdir ons altında aşağı yönlü hareket için buluta yaklaştı. Bulutu kırabilir, buluttan aşağı yönlü hareket gelebilir konuşurken iki bin üç yüz yirmiyi kıracağız mı kırmayacağız mı derken kırdık. Şimdi bundan sonraki süreci nasıl değerlendireceğiz? Öncelikle ondan biraz bahsedelim. Bakın iki bin üç yüz yirminin altında iki bin iki yüz kırklara kadar geliriz ama haftalıkta da bizim bir iki bin iki yüzümüz var biliyorsunuz. Bu ikisinin de gerçekleşmesini beklerim. Fakat bugün iki bin iki yüz doksan beşten biraz tepki vermeye çalıştı, olmadı. Asıl burada iki bin iki yüz seksen beşe dikkat edeceğiz. Çünkü son iki düşüştür buradan döndüğünde gördük. O zaman iki bin üç yüz yirminin üzerine atmadığı, hatta bu rakam ileriki günlerde iki bin üç yüz otuz iki olacak ama iki bin üç yüz yirminin üzerine atmadığı koşullarda aşağı yönlü hareket gelecektir. Şimdi aşağı yönlü hareket gelecek de biz nereden alacağız diye sorularınızı görüyorum. Çok basit aslında bir mantık. iki bin iki yüz dolara yaklaşan her yer gram altının dip noktaları olarak ifade etmek gerekir. Buranın altını beklemem. Buranın altına gelmesini beklemiyorum. Savaş koşullarının devam edebileceği ya da jeopolitik risklerin, hatta Fed'in faiz indirimi konusu yıl sonuna doğru gelebileceğini düşünürsek buralar dip rakamlar. Peki yükselişi nasıl anlayacağız diyeceksiniz. Aynı mantıkla anlayacağız. Aslında nasıl buluta girdiyse bir de buluttan çıkış stratejisi var. O da yükselişi anlatacağımız dönem olacak. O yüzden düşüş her zaman korkutucu gelse de aslında fırsat olarak karşınıza çıktığını unutmayın. Videoları takip etmeye devam edin. Aynı zamanda da kuyum sektörüyle ilgilenenlere tekrar ifade edeyim. Bakın, altın gümüş bulut sistemi diye ifade ettiğim katıl üyeliklerinde oldukça iyi fırsatları yakalayabildiğinizi görebileceksiniz. O yüzden kuyum sektörüyle ilgilenen yatırımcıların mutlaka katılmalarına fayda olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Çünkü birazdan aşağıda da göreceksiniz ki bu bildirimleri her gün özellikle gün içerisinde dokuz on sekiz saatleri arasında yapmaya çalışıyorum. Şimdi gramı da böyle anlattıktan sonra bir de altın S bir vardı. Altın S bir'de çarşamba günü yayınladığım videoda aşağı yönlü hareketi belirtmiştim. O rakama geldik. Biraz daha gelebilir. Çünkü ons altının dibe gidebilme ihtimali var iki bin iki yüzlere doğru. O anlamda gevşemenin sürmesini bekleyebiliriz. Ne zaman dönecek kısmını da zaten bir şekilde önümüzdeki günlerde tekrardan video çekerek de anlatırım ama biraz daha gevşemesi normal. Şöyle bakın, gramda iki bin dört yüzün altına bırakmıyorlarsa altın S bir'de de kolay kolay bırakmayacaklardır diye düşünüyorum. Gümüş tarafı, şimdi gümüşe tekrar nereden gireceksiniz? Bakın yirmi beş sekseni kırdıktan sonra gümüş yukarı yönlü, artık orası bir taban bölgesi. O yüzden yirmi yedilere yaklaştığı bölgeler bence taban bölgesi olacaktır. Oradan tekrardan güç kazanıp otuz dörtlere gidebilmesini bekliyorum. Aşağı yönlü hareketler dedim ya, fırsat rakamları.